Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine olasılığın üçüncü testiyle devam ediyoruz. Yandaki eş karelere ayrılmış zeminde yedi tane köyün konumları verilmiştir diyor. Her bir birim bir kilometre olduğuna göre bu köylerden rastgele iki tanesi seçilince aralarındaki mesafenin üç kilometreden az olma olasılığı kaçtır diyor. Arkadaşlar yedi tane köy var. Ben bunları ne yapacağım? iki tanesini seçeceğim. O zaman tüm durumumuzu bir hesaplayalım. yedinin ikili kombinasyonu olur. Peki bizden istenen durum ne? Herhangi iki tanesini seçince üç kilometreden ne olacakmış? Az olacakmış arkadaşlar. Burada şimdi alfabetik sıraya göre yapacak olursak mesela A B olur mu? Bakın A ile B arasındaki mesafeye baktığım zaman bakın şurada Pisagor bağıntısını uygularsam şu üçgende bir, burası iki, Pisagor bağıntısını yaptığım zaman burası kök beş olur. Değil mi? üç kilometreden az olacaktı. Kök beş üçten az olur. Şöyle e, karşılaştırması kolay olsun diye üç kilometre kök dokuz demektir arkadaşlar. Kök beş kök dokuzdan küçük olduğundan dolayı ne olacak? Bu olur. Peki e, A C olur mu? Bakın A C uzunluğuna bakacak olursak A C'ye bakalım. A C arkadaşlar burası. E burası zaten üçten büyük değil mi? Niye? Zaten şurası arkadaşlar üç birim. Bir de burayı eklediğim zaman karelerini aldığım zaman üçten büyük olacak. Biz üçten az olmasını istiyoruz. Bakın A C olmadı. Şöyle çarpı yapalım. Ee, A D diyelim. A D diyelim arkadaşlar. E bakın dikkat ederseniz bu da olmaz. Çünkü sadece şu dikey kısmı bir, iki, üç, dört birim uzunlukta. Zaten hipotenüs uzunluğu en uzun olacağından dolayı zaten dörtten büyük çıkar. Değil mi? Bakın A D olmadı. Evet şöyle. Bu da olmadı. E, A E'ye bakalım. E, arkadaşlar A E'ye dikkat ederseniz bu zaten üçten büyük. A E de olmadı. E, A F, A F'ye bakalım. A F uzunluğu arkadaşlar bakın A B ile zaten şuralarla şurası simetrik olduğundan dolayı aynı. Burası yine kök beş uzunluğunda yapacak. Bu olur arkadaşlar. Tamam. Burayı silelim. Ve son olarak A G'ye bakalım. A G'ye bakalım. Şurası ve şurası. Bakın arkadaşlar burası iki, burası iki, burası da iki kök iki. iki kök iki dediğimiz kök sekiz arkadaşlar. Kök dokuzdan küçük olduğu için bakın A G'de ne olacak? Olacak. Değil mi? Burayı da silelim. Şimdi A'ları bitirdik. B'ye bakalım arkadaşlar. B A'ya bakmıyorum. Bakın B C. B C uzunluğu. Bakın bir birim zaten. B C olur. Sonra B D'ye bakalım. B D. Bakın şöyle B D'yi çizecek olursam burası da iki, iki, iki kök iki. O yüzden kök dokuzdan küçük olduğundan dolayı B D de olacak. Değil mi? Şunlara da tik atalım. Ee, B E, B E'ye bakmadık değil mi?
B E'ye bakalım arkadaşlar. B E uzunluğuna bakalım. E burası da zaten arkadaşlar üçten büyük. Niye? E sadece şu dikey kısmı aldığım zaman zaten üç birim yapıyor. Bir de şu yatayı eklediğim zaman zaten hipotenüs uzunluğu üçten büyük çıkacak. O yüzden B E olmaz arkadaşlar. B F'ye bakalım. B F. E, B F uzunluğu bakın iki birim zaten. Bu olur. B G'ye bakalım. B G uzunluğu tam üç oluyor. Ama biz üçten az olmasını istiyoruz. O yüzden B G olmaz. Şimdi e, nereye geldik? C'ye geldik arkadaşlar. C D'den başlayalım. Bakın C D'den başlayalım. Şurası bir, şurası iki. Hipotenüs uzunluğu ne olacak? bir, iki kök beşten, e, kök dokuzdan küçük oluyor arkadaşlar. Bakın C D bu oluyor. E, C E'ye bakalım. C E'ye. Bu da olur gibi duruyor değil mi? Bakın bu da bir, iki kök beşten arkadaşlar kök dokuzdan küçük olmuş oluyor. Yani C E de oldu. Başka C E, C F'ye bakalım. C F uzunluğu yine arkadaşlar bir, iki kök beşten bu da olur. C F bir, iki kök beşten olur. Ee, C G'ye bakalım. C G olmaz değil mi? Sa- sadece şu yatay kısmı arkadaşlar üç. Hipotenüs kısmı zaten üçten büyük olacağı için e, o olmaz. C G olmaz. Başka arkadaşlar D'ye bakalım. D E'ye bakalım şimdi. D E zaten bir, bir kök iki değil mi? D E zaten olur arkadaşlar. Hipotenüs bir, bir kök iki. Ee, D F'ye bakalım. E, D F uzunluğu da iki zaten arkadaşlar. O zaman D F de olacak. D F de olacak. E, D G'ye bakacak olursam, bakın D G'ye bakacak olursam, e, bu da bir iki kök beş olduğundan dolayı arkadaşlar bunda da herhangi bir problem yok. Başka e, D'den sonra E'ye geçelim. E, E, D arkadaşlar. E, D. Bakın burada zaten yapmıştık değil mi? O yüzden bunu yapmaya gerek yok. Evet. Ee, doğru. Sonra arkadaşlar D G, D, e, D G sonra E'ye geçtik. E, D, E, F'ye bakalım. E, F. E, F uzunluğu arkadaşlar dikkat edecek olursak şöyle üçten büyük olacak değil mi? Bakın zaten sadece şu dikey kısmı zaten üç oluyor arkadaşlar. Hipotenüs daha da büyük olacağından dolayı E F uzunluğu da olmuyor. E F uzunluğu da olmuyor. Peki E G uzunluğu olur mu? E G uzunluğu da olmaz gibi değil mi? Yine şu dikey kısmı arkadaşlar üç olduğundan dolayı hipotenüs üçten büyük olacak. Değil mi? E G de olmuyor. Ee, başka kaldı mı? F G F G uzunluğu arkadaşlar. F G uzunluğu. Bakın E'den sonra F'ye geçtik. F G uzunluğu zaten bir birim olduğundan dolayı bakın ne olacak? Bu da olmuş olacak. Değil mi? Evet. Başka da yok herhalde değil mi? Evet. Sayalım o zaman. Şu var mıydı? D E uzunluğuna bir daha bir bakalım. D E uzunluğu var değil mi? Evet. D E uzunluğu da var. Kök iki yapıyordu. Ee, sayalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane. İstenen durumda on üç oldu arkadaşlar. Payda da ne yapıyordu? yedinin ikilisi yedi çarpı altı bölü ikiden yirmi bir mi yapıyor? on üç bölü yirmi bir yaptı. Doğru cevabımız B şıkkı. Gelelim ikinci soruya. A ve B kümeleri verilmiş. A kartezyen B kümesinden alınan bir noktanın apsisinin ordinatının iki katının bir fazlasından büyük olma olasılığı kaça eşittir diye. Hemen A kartezyen B'nin eleman sayısını bir bulalım. Örnek uzayımızı hesaplamak için. Bakın A'nın eleman sayısı ne arkadaşlar? on. O yüzden B'nin eleman sayısı dört. on çarpı dörtten kırk. Bizim örnek uzayımız neymiş arkadaşlar? kırkmış. Şimdi bizden istenen özel duruma bakalım. Ee, ordinatı ne olacak? Apsisi ordinatın iki katından bir fazlası olacak. Şimdi biz ordinattan başlayacak olursak şöyle burası üç. E, apsisi iki katından bir fazlası olacak. iki katının bir fazlası yedi. yediden büyük olacak. O zaman ne olur? üçe sekiz olur. üçe dokuz olur. üçe on olur. Değil mi? Başka da yok zaten. Ee, başka dörtlere geçelim. iki katının bir fazlası ne yapar? dördün e, dokuz yapar. dokuzdan büyük olacak. on olacak. Başka? Başka da olmaz değil mi arkadaşlar? on bir yok yani nihayetinde. E, beş desem beşin iki katının bir fazlası zaten on bir yapar. O da A kümesinde yok. Başka da yok arkadaşlar. İstenen durum kaç tane? dört tane. Bu da bir bölü on yapar. sıfır virgül bir yapacak. Doğru cevabımız A şıkkı. Geldik üçe. Uzunluğu yetmiş iki santim olan yukarıdaki cetvelin üzerinde sıfır ve yetmiş iki sayıları yazılıdır. Evet. Aydın bu açık aralığına cetveli eşit bölmelendirecek, eşit bölmelendirilecek ve her noktaya bir tam sayı denk gelecek şekilde noktalar yerleştirecektir. E, hepsine bak, her noktaya bir tane tam sayı gelecekmiş. O zaman biz buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? yetmiş ikiye e, tam bölünebilen sayıları düşüneceğiz. E, onun için de arkadaşlar ne yapıyorduk? Biz pozitif bölen sayısını buluyorduk değil mi? Ama bunun için de pozitif bölen sayısını bulabilmem için benim önce sayıyı asal çarpanlarına ayırmam lazım. yetmiş iki sekiz çarpı dokuzdur. sekizi ikinin küpü, dokuzu da üçün karesi olarak yazacak olursam buradan pozitif bölen sayısını nasıl bulurum arkadaşlar? Üstlerini birer artırıp da çarpıyorum. Yani ne olacak? on iki olmuş olacak. Peki bizden ne istiyor?
E, bu tüm durumumuz. Buna göre diyor yerleştirilen bu noktaların birinin on iki olma olasılığı kaçtır? Bir de not vermiş. Aydın cetveli en az iki bölmeye ayıracaktır. En az iki bölmeye ayıracaktır. E şimdi ben bu on ikinin içerisinde arkadaşlar yetmiş ikinin kendisi de yok mu? yetmiş iki bölen de hani bir, iki, üç böler, işte dört böler, altı böler, sekiz, dokuz, işte on iki böler, bu şekilde gidiyoruz ya. En son yetmiş iki böler diyoruz değil mi? E yetmiş iki olduğu zaman bu ne demek? Cetveli hiç bölme demek. Ama diyor ki burada en az iki parçaya ayır diyor. E o zaman arkadaşlar benim e, iki parçaya ayrılması için yetmiş ikiyi almamam lazım. Değil mi? yetmiş ikiyi almayacaksam ne olacak? on ikiden biri çıkartırsam on bir olacak benim örnek uzayım. Bizden istenen şarta bakalım. E, on iki olma olasılığı. Şimdi arkadaşlar bakın az önce de söylediğim gibi bir böler yetmiş iki, iki, üç, dört, altı, sekiz, dokuz, işte on iki böyle bu şekilde gidecek. Değil mi? Ben ne istiyorum şu anda? on ikiye ulaşmak. E ben birer birer saydığım zaman on ikiye ulaşır mıyım? Ulaşırım. İkişer ikişer saydığımda on ikiye ulaşır mıyım? Ulaşırım. Üçer saydığımda, dörder saydığımda, altışar saydığımda ulaşırım. Ama sekizer saydığımda sekiz, on altı. Bakın on ikiyi atlıyoruz. Dokuzar saydığımda dokuz, on sekiz atlıyoruz. on ikişer saydığımda zaten bir kere saymada ulaşıyorum. E, bundan sonrakiler zaten on ikiden büyük olacağı için hesaplamama gerek yok. Kaç tane oldu? iki, üç, dört, beş, altı tane olmuş oldu arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı. Bence bu da güzel soru. Buna da bir yıldız atalım. Geldik dörde. Yukarıdaki koordinat düzleminde verilen doğru parçaları bir kurala göre çiziliyor. Çizilen doğru parçalarından rastgele iki tanesi seçiliyor. Bu doğru parçaları bakın şu bir e, aralığında bir tane, bir ile iki arasında e, ikiye kadar bakın iki tane, üçe kadar üç tane, dörde kadar dört tane, o zaman on ikiye kadar da on iki tane. E, ben bunlardan ne yapacağım arkadaşlar? E, bu doğru parçalardan on iki tanenin iki tanesini seçeceğim bu şekilde. Örnek uzayım bu olmuş olacak. Peki bizden istenen özel durum ne? Buna göre seçilen bu doğru parçalarını taşıyan doğrulardan birinin eğimi diğerinin eğiminin iki katı olma olasılığı nedir? O zaman ne yapacağım? Eğimleri hesaplayacağım. Eğimleri hesaplayacak olursam arkadaşlar karşısı bir, komşusu bir. Buradan tanjant alfadan ne olacak? Eğim bir olmuş olacak. Değil mi? Eğim bir oldu. Tamam. Ee, sonra şu bir ile iki aralığına bakacak olursam bakın bir ile iki aralığında ne olacak? Yine tanjant alfayı hesaplayacak olursam burası bir, burası da bir. Tanjant alfa yine e, şurası iki değil mi? Burası da bir. iki bölü birden ne gelecek? iki gelecek. Şimdi şurayı da hesaplayalım. iki ile üç arasında bir, altı ile üç arasındaki uzunluk da üç. Tanjant alfadan üç bölü birden ne olacak? Eğim üç gelmiş olacak. Bakın örüntüyü gördük mü? Belli bir kuralı gördük. bir, iki, üç diye artıyor. O zaman on ikiye gelene kadar ne olacak arkadaşlar? Bu şekilde on iki olmuş olacak. Değil mi? Tamam. Ee, bu doğru parçaları taşıyan doğru birinin eğimi diğerinin eğimin iki katı olma olasılığı kaçtır? O zaman arkadaşlar ne olacak? bir ise öbürü iki olacak. İşte iki ise dört olacak. üç ise altı olacak.
dört ise sekiz olacak. beş ise on olacak. altı ise de on iki olmuş olacak. yedi ise on dört olmayacak. Niye? En son zaten on ikide bitiyor. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Değil mi arkadaşlar? İstenen durum altı. E, payda da ne yazmıştık? on iki taneden iki tanesini seçiyorduk. on ikinin ikili kombinasyonu da on iki çarpı on bir bölü ikiden bakın burası altı. Değil mi? E, altılar da sadeleşirse bir bölü on bir kalacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik beşe. Defne bir maket bıçağının ucunu K L M N karesi üzerindeki A noktasına koyduktan sonra maket bıçağını daima kırmızı çizgiler üzerinden yoluna devam ederek ve en kısa yoldan B noktasına ulaşacak şekilde hareket ettirecektir. Değil mi? Bakın buradan başlayacak, buraya gidecek. Buna benzer sorular yapmıştık değil mi arkadaşlar? E, bu hareket sonunda K L M N karesi kağıdın iki bölgeye ayrılacak olan Defne'nin şekil ikide verilen parçaları elde etme olasılığı nedir? E, ben zaten tam olarak bu şekli elde etmek istiyorsam o zaman benim pay kısmım ne olacak? bir olacak. E bunun haricinde başka türlü kesmiş olsam zaten şekil ikideki görüntüyü elde edemem ki. O yüzden tek ihtimal e, var bu şekilde kesmek. Tamam. O zaman örnek uzayımız ne? E arkadaşlar ben şimdi burada arada uğrayamayacağım yollar kapalı yol falan olmuş olsa ne yapıyordum? İşte hani bir, bir, bir falan yapıyordum ya böyle. bir ile biri topluyordum iki, iki ile biri topluyordum üç, bu şekilde yapıyordum. Ama burada bunu yapmaya gerek yok. Niye? E çünkü kapalı yol falan yok arkadaşlar. Direkt gidebilirim. Nasıl? Yatayları dikeyleri hesaplarsam bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yatay var. Ee, altı yatay değil mi? bir, iki, üç, dört tane de dikey var. dört tane de dikey var. E o zaman toplamda on yol var. on faktöriyel bölü birbirini tekrar eden altı yatay var. dört tane de dikey var arkadaşlar. Onları da böldüm değil mi? Tekrar permütasyondan dolayı. bir bölü on faktöriyeli bakın on çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel şeklinde açtım. Da altı faktöriyel çarpı dört faktöriyel. Yani dört faktöriyel de yirmi dört olarak yazalım. Burada altı faktöriyeller birbirini götürecek. Değil mi? dokuz çarpı sekiz yetmiş iki. yirmi dört ile sadeleştirirsem üç olacak. Ee, üç çarpı yediden yirmi bir. yirmi bir ile de onu çarparsam iki yüz on olacak. bir bölü iki yüz on gelecek. Doğru cevabımız A şıkkı. Geldik altıya. Yukarıdaki top binanın çatı katından ok yönünde aşağı doğru düşüyor. Bu top aşağı düşerken numaralandırılmış balkon brandalarından en az birine çarparak zemine ulaşıyor. En az birine çarp, çarpıyor diyorsa arkadaşlar bunları biz nasıl yapıyoruz? Tüm durum eksi e, hiç çarpmama.
E, tüm durum ne arkadaşlar? Tüm durum iki, iki üzeri beştir. Değil mi? Niye? E buna ya çarpar ya çarpmaz. Ya çarpar ya çarpmaz. Ya çarpar ya çarpmaz. İki ihtimal olduğu için hepsinde. O yüzden iki üzeri beştir. E hiç çarpmama durumu da tek durumda değil midir arkadaşlar? Bir durumdur değil mi? O zaman ne olacak arkadaşlar? Bizim örnek uzayımız iki üzeri beş otuz iki. otuz iki eksi birden otuz bir gelmiş oldu. Tüm durumumuz bu. Peki bizden istenen durum ne? Buna göre diyor topun dört veya beş nolu brandalara çarpma olasılığı nedir? Burada veya olduğu için bak dört olsa olur, beş olsa olur, ikisi birlikte olsa olur. Şimdi bu üç durumu hesaplamak mı önemli? Yoksa ben ne yaparım? Tüm durum eksi dört ve beşin olmadığı. Ben bunu hesaplarsam, tüm durumdan dört ve beşin olmadığını hesaplarsam kesin ikisinden bir tanesi en az garantilemiş olurum. dört ve beşin olma durumu. Değil mi? E o zaman arkadaşlar tüm durum yine iki üzeri beşten otuz iki değil mi? Evet. Eksi dört ve beşin olmadığı, yani dört ve beş olmayacaksa o zaman bakın üç tane kaldı ya, ben bunu da iki üzeri üç şeklinde yaparım değil mi? Niye? Ya olacak, olmayacak, olacak, olmayacak, olacak, olmayacak. İki durum var ya. ikinin küpünden ne olacak? sekiz durum olacak. Yani otuz iki eksi ikinin küpü sekiz yapar. Bu da yirmi dört olmuş olur. Yani yirmi dört bölü otuz bir olur. Doğru cevabımız C şıkkı. Buna da bir yıldız atalım. Gelelim yedinci soruya. Serdar elindeki renkli boncuk e, atan oyuncak tabanca ile üç ayrı gruptaki dokuz atışa, dokuz hedefe atış yapıyor diyor arkadaşlar. İki kez atış yapıp ikisinde de bir hedefi vuran Serdar'ın vurduğu hedeflerin aynı grupta olma olasılığı kaçtır? Değil mi? Evet. Şimdi dokuz tane hedef var. Tüm durumumuz ne? dokuz tane hedef var ve e, iki kez atış yapıyor. Değil mi? O zaman dokuzun ikili kombinasyonu tüm durumlarımız. Peki bizden istenen e, özel istek ne? E, iki kez atış yapacak. İkisinde de bir hedefi vuran Serdar'ın vurduğu hedeflerin aynı grupta olma olasılığı. Şimdi üç tane grup var. Hangi grubu acaba vurdu? Bakın üç gruptan bir tanesini. Değil mi? üç gruptan bir tanesini. Diyelim ki o grup şu olsun arkadaşlar. Bakın. Örnek görüntü yakalamaya çalışıyorum. Bu. Şimdi benim şimdi işim bitti mi? Tamam, birinci grubu seçtik de işim bitmedi. Niye? Da bundan da iki kişiyi vuracak. O yüzden arkadaşlar araya ne koyacağım? Çarpı. Buradan ne yapacağım? üç kişiden iki tanesini vurmuş olacağım arkadaşlar. Buradan üçün birlisi üç, üçün ikilisi de üç yapar. Bölü dokuzun ikili kombinasyonu da dokuz çarpı sekiz bölü ikiden bakın burası dört yaptı. üç kere üç dokuz, bunu götürür. bir bölü dört geldi. Doğru cevabımız A şıkkı.
Geldik sekize. A kümesinin elemanlarıyla oluşturulacak üç basamaklı sayının rakamları toplamının çift olma olasılığı e, kaça eşittir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi altı tane var. Ben ne yapacağım? üç basamaklı dediği için altıdan e, üç tane sayıyı seçeceğim. Onu da altının üçlü kombinasyonu şeklinde yaparım. Bakın kombinasyonla permütasyonun farkı neydi? Kombinasyonda biz sadece ne yapıyoruz? üç tanesini seçiyoruz arkadaşlar. Sıralama yok. Ama permütasyon dediğimiz zaman seçiyorum. Seçtikten sonra da ne var? Sıralama var arkadaşlar. Tamam, bunu unutmayalım. Bakın ben şu anda üç tane sayıyı seçtim. Sıraladım mı bunları? Sıralamadım. Tamam, buna dikkat edeceğiz şimdi. O zaman payda kısmında sıralamadıysam pay kısmında da sıralamayacağım. Payda kısmında sıralama yapıyorsam pay kısmında da sıralama yapacağım. Bu e, ayrıntı da genelde çok karıştırılıyor arkadaşlar. Tamam mı? Yukarıda da ben şimdi sadece seçme yapacağım. Sıralama yapmayacağım. Tamam. E, şimdi o zaman arkadaşlar ne olacak? üç tane sayı seçeceğim ya. Bunların toplamı çift olacak. E bunların çift olması için ya üçü de çift olabilir veya iki tanesi tek olabilir, bir tanesi çift olabilir. Tamam mı? E şimdi üç tane sayı seçeceksem ben üç tane çift var ya, üç, iki, dört, altı. üç tane çiftten üçünü seçerim. Değil mi? Veya dediğim için artı koydum. iki tane tek seçeceğim. E, üç tane tek sayım var. iki tanesini tek seçtim. İşim bitmedi. Bir tane de çift seçeceğim. Hangisinden? üç taneden birinden. E hocam yani şimdi sen bunu böyle seçtin de tek çift tek seçemez miydin? Hayır. Şimdi bunu, bunu karıştırmıyoruz. Niye? Bakın ben aşağıda ne dedim? Kombinasyonda bak sadece biz ne yaptık? Payda kısmında seçme yaptık. Bak sıralama yapmadık. Sen şimdi bu olaya girdiğin zaman sen ne yapmış oluyorsun? Sıralama yapmış oluyorsun. Tamam mı? O zaman bak sonucu hatalı bulursun. Anlaştık mı? Ben bunu böyle yapsaydım o zaman aşağıda da üç tane sayıyı seçtikten sonra bir de sıralamam lazımdı üç faktöriyel şeklinde. Tamam mı? Daha üç faktöriyel şeklinde de değil arkadaşlar. Niye? E çünkü rakamları farklı derse üç faktöriyel şeklinde sıralarsın. Burada rakamları farklı falan da demiyor. İşler bayağı bir karışacak. O yüzden sıralama işine ben burada girmedim. Tamam. Ee, burada üçün üçlüsü bir, üçün ikilisi üç, üçün birlisi üç bölü altının üçlü kombinasyonu da altı çarpı beş çarpı dört bölü üç çarpı iki çarpı birden. Bakın bunlar altı götürdü. Payda kısmı üç çarpı üç dokuz, dokuz artı birden on. Payda da yirmi kaldı. bir bölü iki gelmiş olur. Doğru cevabımız C şıkkı. Tamam. Geldik dokuzuncu ve son sorumuza. Alfa diyor dış açı, n'de kenar sayısı olmak üzere e, alfa eşittir üç yüz altmış bölü n formülü yardımıyla düzgün bir çokgenin dış açısı hesaplanabilir. Değil mi? Vermeseydi de biz bunu biliyoruz.
Buna göre dış açısı tam sayı olan bir düzgün çokgenin dış açısının altının tam katı olma olasılığı nedir? Bak dış açı ne olacak? Tam, tam sayı olacak. Değil mi? Alfanın tam olması için bir kere buradaki n'in de üç yüz altmışa tam bölünmesi lazım. E, üç yüz altmışa tam bölünmesi demek ne demek arkadaşlar? Aslında e, üç yüz altmışın pozitif bölenlerini bulmam lazım benim. üç yüz altmışın pozitif bölenlerini de otuz altı çarpı on olarak yazarsam, otuz altıyı ikinin karesi çarpı üçün karesi, onu da iki çarpı beş şeklinde yazarsam, çünkü pozitif bölen sayısını bulmam için benim ne yapmam lazım? Asal çarpanlarını ayırmam lazım. Burada bir düzenleme daha yapıyorum. ikinin küpü çarpı üçün karesi çarpı ne olacak? beş olacak. Ben şimdi pozitif bölen sayısını burada nasıl bulurum? Üstleri birer artırıp çarparım. dört çarpı üç çarpı iki oldu. Buradan da yirmi dört gelmiş oldu arkadaşlar. yirmi dört nedir? Tüm durumdur. Ama şimdi biz ne yapacağız? Düzgün çokgen elde edeceğiz. E şimdi ben arkadaşlar bu n e, mesela üç yüz altmış dediğimde, bak üç yüz altmış dediğimde üç yüz altmışı üç yüz altmışa bölersem ne olacak? E şimdi bir gelecek. E şimdi tamam da o zaman birgen diye bir şey var mı? Yok. iki olsa işte yüz seksen iki oluyor. İkigen diye bir şey var mı? E yok. E o zaman benim bunların iki tanesini, ama üçgen oluyor değil mi? O yüzden birgen, ikigen öyle bir şey olmadığı için iki tanesini çıkaracağım. Ne kalacak? yirmi iki tane. Demek ki benim örnek olayım yirmi iki. Örnek uzayım yirmi iki arkadaşlar. Bizden istenen durum ne? Ee, dış açısı altının tam katı olacakmış. E ben pozitif bölen sayısında bakın şurada arkadaşlar altının katı olacaksa ne yapıyorduk? Biz e, EBOB EKOK konusundan da biliyoruz değil mi? Altının katı olacaksa iki çarpı üçü bir kere bir kenara ayırmam lazım. Niye? Altının katı olsun diye. Şimdi iki üzeri üçtü. Bir tanesini dışarı ayırdım. iki üzeri iki kaldı. üçün karesiydi. Bir tanesini dışarıda bıraktım. Bir tane üç kaldı. beş zaten burada arkadaşlar. Altının o zaman bu bunları e, üst, ne yapacağım arkadaşlar? Üstünü birer artırıp çarpacağım. üç çarpı iki çarpı ikiden ne geldi? on iki geldi. E, aynı durumda arkadaşlar iki tane şurada çıkardığım aynı muhabbetten burada da çıkaracağım. O zaman ne olacak? on olacak istenen durum. Tamam mı? Buradan da sadeleştirdiğim zaman beş bölü on bir gelecek. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.